Eskomedia.
Download from Mixas.
Serdar yayında.
Alo.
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 Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Cenk'i arıyorum ben.
Evet buyurun.
Cenk.
Efendim.
Sensin değil mi Cenk?
Evet benim.
Tamam kardeşim. Sana Büşra adı herhangi bir şey hatırlatıyor mu?
Büşra evet hatırlatıyor.
Kim Büşra?
Büşra sizi niye ilgilendiriyor ki?
Ben Büşra'nın kocasıyım çünkü aslanım.
Büşra'nın kocası mı?
Şimdi bak. Sabah evde kalktım. Bilgisayara bakayım dedim. Baktım. Bu MSN dediğiniz alet cihaz var ya.
Hı.
Oğlum bana öyle hali mali konuşma, sesini keserim senin. Bana laf anlatıyorum.
Tamam abi. Tamam abi.
Sabah kalktım. Şöyle bir bilgisayara bakayım dedim. Baktım sizin en son yazışmalarınızı gördüm. Ama bu yazışmaları görünce ben hissettim ki Büşra'nın kocası değilmişim. Sen benim karımı nereden tanıyorsun lan?
İnternetten tanışmıştım abi.
Nasıl internetten tanıştınız oğlum? Nasıl tanıştınız? Anlat bakayım bana.
Okey'den tanıştık abi.
Okey'den mi tanıştınız?
Evet okey oynarken.
Aranızda ne gibi bir diyalog geçti? Bana anlat. Ben bak bu karıyı keseceğim. Ama kafaya koydum, seni de bulacağım yani.
Abi etmeyin ya.
Etme eyleme yok. El alemi sen evli barklı karısına... O sana evli olduğunu söyledi mi? Ben sana önce bir bunu sorayım.
Hayır söylemedi abi ya.
Sen sormadın mı? Sen tabi atladın hemen değil mi? Oh bulduk kızı düşürdük tamamdır, evli olsa da gider olmasa da gitmez. Bu mu kardeşim? Bu mu? Erkeksel güdülerle. Yanlış mı diyorum?
Doğru diyorsun abi, haklısın.
Şimdi seni kim kurtaracak? Ha?
Abi yapma ya.
Oğlum bak beni dinle.
Bilmiyorum.
Ben evlenmeden önce 2 kere girdim çıktım bu karı yüzünden. Şu an evliyim, üçüncüye de girerim, hiç problem değil. Senin sadece sen kes kes ağlama bana.
Abi yapma ya.
Bunları yaparken o zevki sefa yaptıktan sonra abi yapma, abi etme, abi gözünü seveyim. Ben sana aynısını yapsam, sen evli olsan, ben senin karına bunları yapsam falan. Sen bana ne yaparsın? Bana de ki abi ben bunu yaparım, ben de bunları yapayım. Ne yaparsın? Ha?
Abi haklısın da yapma ya. Bilmiyordum ben ya evli olduğunu.
Ne demek öyle? Oldu o zaman, kapatalım telefonu, bitsin mevzu. Bunu mu diyorsun yani? Yok ya.
Evet abi. Telefonda halledelim.
Ya oldu. O, ne demek telefonda halledelim? Sen bu karıyla hiç görüştün mü? Doğru söyle bana.
Görüşmedim abi.
Oğlum bak bana düşünerek cevap verme. Harbiden o dişlerini kerpetenle sökerim, içkime meze ederim. Benim asabımı bozma. Sana her sorduğum...
Abi yapma ya. Ne olur yapma ya.
Ya la... Oğlum kes sesini, kes sesini. Sen neredesin? Ha?
Serdar yayında.
Söylemem abi.
Oğlum söylesene nerede? Ne demek söylemem? Ben senin Samsun'da olduğunu biliyorum. Bana tam adres ver. Seni harbiden bak geleceğim.
Hayır.
Bak seni harbiden geleceğim. Çok çok ciddi diyorum sana. Seni harbiden geleceğim. Önce böyle bir bayıltana kadar ıslak sopayla döveceğim. Ondan sonra arabanın arkasına bağlayıp seni buraya Ankara'ya kadar sürüklemezsem şerefsizim.
Abi yapma ne olur yapma ya. Bilmiyordum vallahi bilmiyordum.
Sen ailenle mi yaşıyorsun lan? Ha?
Evet.
Ailenin haberi var mı lan böyle işlerden ha?
Yok abi.
Size ananız babanız interneti bundan mı alıyor aslanım? Ha?
Abi haklısın valla.
Oğlum kitlenme lan bana, cevap ver lan bana, kitlenme bana. Cevap ver diyorum sana.
Haklısın abi, bir şey diyemem ki.
Tamam şimdi ben sana soruyorum o zaman. Şimdi aynı şekilde sen evlisin, ben senin karınla bu tarz yazışmalar içerisine giriyorum. Ondan sonra sen beni arıyorsun. Bana de ki abicim ben olsam böyle böyle yaparım, ben de sana aynısını yapayım. Söyle bana.
Abi ben de bulurdum seni.
Hı. Tamam o zaman neymiş kardeşim?
Dediklerini yapardım.
Tamam neymiş o zaman, ben de seni buluyorum, kafanı gözünü kırıyorum. Bu mudur yani olay?
Abi yapma, ne olur yapma ya. Ama ben bilmiyordum abi ya.
Şimdi bak güzel kardeşim.
Evli olduğunu bilmiyordum. Cidden bilmiyordum abi.
Evli olup olmadığını bilmen herhangi bir sıkıntı yok kardeşim. Bak bununla alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Sen internette her görmüş olduğun kızı nasıl sahiplenip de gelip böyle yazıyorsun? Ben yazışmalarınızı Anlat bakayım bana, ne yazıştınız siz bununla? Neler yazdınız? Herhangi bir cinsel içerikli yazışma oldu mu? Bak hepsini biliyorum, sakın yalan söyleme. Hakikaten diyorum, kulaklarından tavana asarım seni.
Oldu abi.
Oldu mu?
Oldu abi.
E tamam şimdi. Bak önce bu karıyı keseceğim. Şu an evde yok. Bak bu gelsin, hakikaten kafasını gövdesinden ayıracağım. Arabaya bineceğim, o Samsun'a geleceğim. Gerekirse bütün buradaki yazışmalarınızı şimdi çıkartacağım. Gerekirse kapı kapı gezeceğim, kapı kapı çalacağım. Senin var ya kırılmadık bir kemiğini bırakırsam benim adım isim değil oğlum. Seni var ya bak seni.
Abi ne olur yapma ya. Ne olur abi.
Senin var ya bak, senin var bak o bağırsaklarını çıkartıp ağzına tıkacağım, hayatın boyunca tuvalete gidemeyeceksin bir daha. Sana öyle bir yara vereceğim.
Abi ne olur ya. Yapma ya.
Öyle abisi mabisi yok bu işlerin. İlk aradığımızda artist artist konuşuyordun. Ne oldu karının evli olduğunu duyunca? Ne değişti hayatında? Seni kim kurtaracak oğlum şimdi? Kime güveniyorsun sen? Ha?
Kimseye güvenmiyorum abi. Ne olur yapma. Bilmiyordum abi.
Bilmiyordum mu falan filan yok kardeş. Sen Samsun'dasın değil mi sen?
Evet abi, Samsun'dayım.
Tamam, neresindesin? Nasıl bulacağız biz seni? Söyle bana.
Abi söylemem.
Oğlum bak, ya bana adresi vereceksin ya ben bu telefon numarasından senin adresini bulacağım. O evde kim varsa hepsini hakikaten tavana asacağım.
Abi telefonla bitirelim bu işi. Kapatalım, daha konuşmam.
Ne bağırıyorsun lan bana? Ne bağırıyorsun lan bana?
Abi bağırmadım ya.
Telefonda nasıl bitireceğiz?
Daha konuşmam ben ya. MSN'ini falan silerim ben.
Oğlum bak, şimdi bu telefonu kapatıyorum. Hayatın boyunca bırak o MSN'e girmeyi, bizim karıya yazmayı, bilmem neyi. Hayatın boyunca bir kere daha bilgisayar başına oturursam ve ben bunu hissedersem hakikaten o klavyenin tuşlarını sana tek tek yuttururum, nasıl çıkartacağın sana kalır. Anladın mı beni?
Anladım abi.
Söz ver lan bana.
Daha girmem.
Söz, şerefsizim ki böyle bir şey yapmayacağım da.
Söz abi söz. Şerefsizim ki böyle bir şey yapmayacağım abi.
Bak internete girip girmemem beni alakadar etmiyor. O bilgisayarın başına bir kere daha oturursan, ben bunu bir şekilde hissedersem harbiden biraz önce dediğimi yaparım. Anladın mı beni?
Anladım abi, tamam, bir daha olmaz.
Akıllı olacaksın. Neymiş?
Akıllı olacağım abi, tamam.
Tamam. Dur bakayım, bu yazışmalarda bir şey daha vardı. Senin İlker Karabulut diye bir arkadaşın var mı aslanım?
Evet abi var.
Tamam. O İlker Karabulut Best FM'de Serdar Gökalp yani beni aradı. Dedi ki canım ciğerim arkadaşım Cenk'i işletir misin? Malzemede bu dedi. Biz de şimdi sana canlı yayında bir telefon şakası yaptık.
<laughs> O rahatladım abi ya.
Oğlum yapma ama böyle şeyler. Böyle bir şey gerçekten var mı?
Böyle bir şey gerçekten yok.
Ya bırak bu işleri. Gel.
Kardeşim. <laughs>
Malzeme bizde var. Malzeme bizde var. Malzemede sen hakikaten internetten bir hanımefendiyle görüşüyormuşsun. Fakat hanımefendi evliymiş, boşanmış yani. Ama sen boşandığını bilmiyordun tabii değil mi?
Hı.
Yani boşandığını bilmiyordun derken hala evli zannettin. Beni de onun kocası zannettin herhalde.
Evet abi. Aynen öyle oldu.
Dediğimi şaka olarak demedim. İnternette sakın bir daha kimseye bu tarz şeylerde yazmıyorsun. Bu da sana ders olsun. Eğer ki yazarsan benim gelmemi bekleme. Klavyenin harflerini tek başına kendin yut. <laughs>
Tamam abi. <laughs>
Görüşmek üzere kardeşim. Sağ ol.
Görüşürüz abi. İyi akşamlar.
Sağ ol.
Serdar yayında.
Komedya.